Animasyon ne demek? Resimlerin kıpırdıyormuş gibi görünmesi demek. Peki nasıl yapıyoruz bu animasyonu? Resimleri hareket ettirip fotoğrafını çekiyoruz. Bir daha hareket ettirip bir daha fotoğrafını çekiyoruz. Bir daha hareket ettirip bir daha fotoğrafını çekiyoruz. Resimleri ard arda hızlıca seyrettiğimizde resimler kıpırdıyormuş gibi görünüyor. Bu tekniğin adına stop motion animasyon adı veriliyor. Bugün stop motion tekniğiyle pamuktan kuzu animasyonu yapacağız. Pamuktan kuzu animasyonu nasıl yapılır? Pamuktan kuzu animasyonu yapabilmemiz için ihtiyacımız olan malzemeler renkli fon kağıtları, beyaz kağıt, kalemler, ihtiyacımız olursa silgi, yapıştırıcı, makas ve pamuk. Bir de Stop Motion Studio uygulamasının yüklü olduğu bir telefon ya da tablet. Bu saydığım malzemelerden kullanmak istemediğiniz ya da evinizde olmayan bir malzeme varsa siz kendi istediğiniz malzemelerle resimlerinizi ve tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Hadi animasyonumuza başlayalım. Pamuktan kuzu animasyonunu yaparken çalışma sürecini üçe ayırdım. Birinci aşama yaratıcı süreç. Bu aşamada hayal kuruyoruz. Animasyon filmimizde görmek istediğimiz ne varsa bunu önce hayalimizde canlandırıyoruz. Ben pofidik beyaz bir kuzunun çayırlarda yürüdüğünü hayal ettim. Önce birazcık düşündüm. Acaba bu kuzu nasıl hareket eder? Nasıl yaşar? Ve kuzunun çok sakin bir hayvan olduğunu hissettim. Hatta aklıma bazı insanların yatmadan önce uykularının gelmesi için kuzuları hayal ettiğini hatırladım. Peki sizin hayalinizdeki kuzu nasıl? Beyaz mı? Pofidik mi? Belki tüyleri biraz daha farklı. Hayal kurarken gerçekteki kuzuların aynısını kurmak zorunda değiliz. Ben gene de bembeyaz, pofidik bir kuzunun hayalini kurdum. Şimdi hayal kurma aşamasından sonra tasarım aşamasına geçiyoruz. Yaratıcı süreçte aklınıza bir şey gelmediyse endişelenmeyin. Hemen kağıdınızı, kaleminizi alıp bir kuzu resmi yapmaya başlayın. iki. Tasarım aşaması. Şimdi tasarımlarıma başlayabilirim. Malzemelerimi alıyorum.
Önce arka plan, yani kuzunun yürüdüğü çayır resmini oluşturacağım. Çayır resmini sadece fon kartonlarından yapacağım. Mavi kartonu masmavi bir gökyüzü olarak kullanıp yeşili üstünde kuzuların gezebileceği yemyeşil bir çayır olarak yapıştıracağım. Kuzunun özgürce gezebileceği geniş, engebeli, yeşil bir alan çizdim. Ve sadece keseceğim. Böyle bir çayırım oldu. Şimdi, e, bu tepeleri gökyüzünün üstüne yapıştıracağım. Yapıştırıcının kapağını kullandıktan sonra her zaman kapatıyoruz. Her zaman. Biraz üflüyorum. Tam köşesine. Böyle bir çayırım oldu. Eğer siz isterseniz arka plan resmi olarak bir çayır resmi yapabilirsiniz. Başka malzemeler kullanabilirsiniz. Boyalarınızı kullanabilirsiniz. Ben böyle bir yöntem tercih ettim. Siz nasıl isterseniz o şekilde bir çayır resmi oluşturun. Çayır resmimi tamamladım. Şimdi bu çayırda gezecek olan pamuktan kuzuyu tasarlayacağım. Bunun için beyaz bir kağıda önce kuzu resmi çizeceğim ve kuzunun gövdesine minik pamuklar yapıştıracağım. Bu pamuk kuzuya benziyor. Başka neye benziyor? Buluta da benziyor. Böyle pamuktan başka başka resimler bile yapabilirsiniz. Belki siz çayırınıza pamuktan bulutlar bile ekleyebilirsiniz. Önce kuzuyu çiziyorum. Kuzunun kafasını çizdim. Aynı bir bulut gibi olan tüylerini çiziyorum. Bir kuyruğu olsun. Gülen bir kuzu olsun bu. Kirpik de yapalım mı? Yapalım.
Kuzu bitti. Bitti mi? Bitmedi. Kulağı yok kuzunun. Şimdi e, kulağını başka bir yere çizeceğim. Çünkü buradaki e, gövde kısmına pamuklar yapıştırdıktan sonra o kulak birazcık dışarı çıksın istiyorum özgürce. Bir özgür kulak çizeceğim o yüzden buna. Kuzuyu çizdim. Şimdi ayaklarını ve kuyruğunu siyah boyamak istiyorum. Benim hayalimdeki kuzu böyle siyah bacaklı ve siyah kuyruklu ve siyah kulaklı bir kuzu. Şimdi ağzını ve gözünü biraz daha belirgin yapacağım. Çekim yaparken kamerada daha belirgin görünebilmesi için yapıyorum bunu. Şimdi kuzu tasarımını tamamladım. Şimdi bu kulağı ve kuzuyu kağıttan keserek çıkaracağım. Pamukları yapıştırdıktan sonra kulağa ekleyeceğim. Yeah. Şimdi kuzuyu kesip kağıttan çıkaracağım. Kuzuyu çıkarttım. Şimdi çok eğlenceli bir kısma geldim. Bu pamuktan kuzu yünü yapacağım. Böyle pofidik pofidik görünsün diye biraz pamuğu böyle yapıyorum. Ve yapıştırıcı sürüp yapıştıracağım. Yapıştırıcı masaya akmasın diye kullandığım atık kağıtların üstüne koyuyorum kullanırken. Siz de bu şekilde temiz bir şekilde çalışmak isterseniz böyle yapabilirsiniz.
Sonuncu pofidiği de yapıştırıyorum. Şimdi pofidikleri yapıştırdım. Özgür kulağı da yapıştıracağım. Sadece bir kısmını. Kuzu tasarımım bitti. Çayırlarda yürümeye hazır. Bir bakalım nasıl görünüyor. Bu şekilde yürüyecek. üç. Animasyon aşaması. Animasyona başlamadan önce bu masayı biraz toplayacağım. Animasyon filmini yapmadan önce çekim ortamı hazırlamam gerekiyor. Çekim ortamı için bir telefon tutacına ihtiyacım var. Stop Motion Studio uygulamasının yüklü olduğu bir telefona ihtiyacım var. Ve de uzaktan kumanda olarak kullanmak için bir kulaklığa ihtiyacım var. Evde çekim ortamı hazırlamanın başka yolları da var. Eğer siz kendi evinizde çekim ortamı nasıl hazırlanır bunu anlamak istiyorsanız çekim ortamı nasıl hazırlanır videosuna göz atabilirsiniz. İlla ki böyle bir tutaca ihtiyacınız yok. İsterseniz evinizde başka malzemelerle de çekim ortamı hazırlayabilirsiniz. Şimdi animasyonumu rahatça yapabilmek için bu tutacı ve bu e, telefonu sabitlemem gerekiyor. Önce Stop Motion Studio uygulamasını açıyorum ve New Movie, yeni film butonuna tıklıyorum ve ekranımda çekmek istediğim şeyler görünüyor. Animasyon filmi yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli şey her zaman kameranın sabit durması. Her zaman. Kamerayı tutaca yerleştirdim. Şimdi burada görmek istediğim görüntüyü elde edene kadar bu tutacın yerini değiştireceğim. Kameramı sabitledim. İstediğim görüntüler ekranıma geliyor. Şimdi bu kuzuyu hareket ettireceğim. Buradan girip buradan çıkmasını sağlayacağım. Bunu yaparken sadece kuzunun hareket etmesini istiyorum. Arka planın öylece durmasını istiyorum. Bu nedenle arka planı da bant yardımıyla sabitleyeceğim.
Arka planım hazır. Çok tatlı bir kuzum var. Şimdi bu kuzuyu buradan yürütüp böyle çıkaracağım. Bunun için Stop Motion Studio adlı uygulamayı kullanıyorum. Bu uygulamanın nasıl kullanıldığını öğrenmek istiyorsanız Stop Motion Studio uygulaması nasıl kullanılır videosuna göz atabilirsiniz. Önce bu yemyeşil ovaların, yemyeşil çayırların olduğu arka planın bir fotoğrafını çekiyorum. Daha kuzu yok ortada. Bir fotoğraf çektim. Kuzu yavaş yavaş girecek ve ben onun kare kare fotoğrafını çekeceğim. Birazcık burnu giriyor ve fotoğrafını çekiyorum. Biraz daha hareket ettiriyorum. Burnunun benekleri göründü. Bir daha fotoğraf çekiyorum. Biraz daha hareket ettiriyorum. Bir daha fotoğrafını çekiyorum. Ve bu işlemi devam ettiriyorum. Ondan önce bir uzaktan kumanda taktiği kullanacağım. Çünkü eğer uzaktan kumanda kullanırsanız daha da sabit bir kameranız olur. Birazcık daha hareket ettiriyorum. Eksi düğmesine bastım ve fotoğrafını çektim. Biraz daha hareket ettiriyorum. Bir daha basıyorum. Biraz daha hareket ettiriyorum. Bir fotoğraf daha çekiyorum. Her fotoğraf çektiğimde kırmızı düğme hareket ediyor. Yani fotoğrafı çektim demek istiyor. Ne? Animasyon filmi yaparken canlandırdığınız karakterin hissetmek için belki onun sesini çıkarabilirsiniz. Onun nasıl hareket ettiğini hayal edebilirsiniz. Ortaya kadar geldi. Ben ama şimdi merak ettim nasıl ilerliyor ee, bu kuzucuk. Bir seyredelim mi? Kuzucuk gayet güzel ilerliyor. Devam ediyorum. Aa, yanlışlıkla elimi çektim. Bazen sabırsızlanıp elimiz ekrandayken fotoğraf çekebiliriz. Böyle bir durumda hemen geri dönüp bu kareyi silebiliriz. Bakıyorum her kare güzel giderken bir anda elim çıkmış. Bu aşağıdaki küçük mavi karenin köşesine bastığımızda bir menü çıkıyor. Oradan cut, yani kese basarak o kareyi silebilirsiniz her zaman.
Tekrar artı eksi işaretlerine basarak fotoğrafları çekmeye devam ediyorum. Kuzu ekrandan çıkana kadar fotoğraf çekme işine devam edeceğim. En son minicik kuyruğunun ucu görünsün. Ve çıktıktan sonra boş bir kare daha çekiyorum. Ve kuzu gitti. İzleyelim mi nasıl göründü diye. Çayırlarda yürüyen kuzu animasyonum bitti. Filmimi bitirdikten sonra sol üstteki üçgene basarak projeyi telefonuma kaydedeceğim. Sağ üstteki select yani seç tuşuna basıyorum ve filmimi seçiyorum. Sonra da yine üstünde ok işareti olan bu kutuya basıp Export Movie diyorum. Yani dışa aktar. Buraya basıp tekrar içinde ok olan kutuya basarsam filmimi telefonumdaki fotoğraflar ya da galeri kısmına kaydeder. Siz de bu şekilde telefonunuza filmlerinizi kaydedebilirsiniz. Sizin animasyon filmleriniz nasıl oldu çok merak ediyorum. Filmlerinizi telefonunuza kaydettikten sonra Işığın Çocukları Instagram hesabını etiketleyerek filmlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Yeni yeni animasyon filmleriyle görüşmek üzere.